Ne zaman ne?
Ben ne zaman sordum? Dürüst olmak gerekirse umurumda değil. Bir de gel ve eşyalarını al. Ya sen gelir alırsın ya da sokaklardaki insanlara gider.
Acele etme küçük çocuk. Yani şimdi senden ayrıldım ama. Sen böyle dramatik bir sahne yapmayacak mısın? Geri gelmem için bana yalvarmayacak mısın? Yalvarmak yok, gözyaşı yok. Sensiz ben ne yaparım, sensiz yaşayamam konuşmaları yok.
Sensiz yaşayamayacağımı kim söyledi? Sen oksijen değilsin. Teşekkürler, ben böyle iyiyim.
Wow, buna inanamıyorum. Beni sevdiğini sanmıştım.
Mükemmel olduğumu hiçbir zaman söylemedim ama kalbim gerçek ve hepsi senin.
Wow, bu çok akıcıydı.
Ama şu an her şey farklı hissettiriyor. Sen aldatmanın beni kıracağını falan mı düşündün? Sen sadece sistemdeki bir hataydın. Ben de onu düzelttim.
Niye bu kadar soğuksun? Beni hiç sevmediğini biliyordum.
Ve ben de biliyorum ki ben boş yapan bir mutfak robotu sipariş etmedim.
Cidden bana böyle mi davranacaksın? Sadece küçük bir hata yaptığım için böyle mi davranılmam gerekiyor? Aldattığım için.
Beni rahat bırak, PlayStation oynuyorum.
Ha ha, ben burada kardeşinle seni aldatıyorum ve sen evde tek başına PlayStation mı oynuyorsun?
Yalnız olduğumu kim söyledi?
Bekle, o benim kardeşim mi? Biliyordum ona güvenemeyeceğimi.
Kimden bahsediyorsun?
Oradaki seninle oyun oynayan Oyi'dan bahsediyorum.
Hangisi?
O benim en yakın arkadaşım mı?
Aynen, küçük bir hata.